Merhaba sevgili gençler, Yitiz Akademi'den selamlar. Ben Recep Hoca. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zekat ve Sadaka ünitesinde soru çözüm video serimizin ikinci videosundayız arkadaşlar. Birlikte soru çözüyoruz. Bir önceki videoda söylemiştim. Tekrar hatırlatma yapayım. Arkadaşlar soruları çözmeden önce videoları durdurup sorularınızı çözün. Cevaplarınızı bir yere yazın. Sonra video açtıktan sonra cevaplara birlikte bakalım. Ve sizden bir ricam, videomuz bittikten sonra yorumlar kısmına kaç tane doğru ve yanlış yaptığınızı yazarsanız memnun olurum. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. on birinci soruda kalmıştık. Osmanlı döneminde camilerin en kuytu köşelerine sadaka taşı konulurmuş. Arkadaşlar bu sadaka taşı uygulaması çok güzel bir uygulama. Din kültürü dersinde mutlaka bahsedilmiştir size. Fakir kimse ihtiyacı olduğu zaman ihtiyacı olan parayı sadaka taşından alırmış. Bu şekilde hem veren kibirli olmaz hem de alan mahcup olmazdı. Toplum birbiriyle yardımlaşır ve dayanışma içerisinde olurlardı arkadaşlar. Yani veren de bilmiyor kime verdiğini, alan da bilmiyor kim bıraktığını. Dolayısıyla böyle bir uygulama mükemmel bir uygulama. Diyor ki bu parçadan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı hangisidir arkadaşlar? Bakalım. Kültürümüzde paylaşma ve yardımlaşmanın önemli yardımlaşmanın önemli örnekleri vardır. Tamam, doğru. Yardım yaparken karşıdakini incitmemek gerekiyor. Doğru. Osmanlı'da paylaşma ve yardımlaşma önem verilmiştir. Doğru. Sadaka toplumsal dayanışma katkıda bulunur. Doğru. E, hepsi doğru oldu. Ne yapacağız burada hocam? Arkadaşlar bir önceki videolarda bahsetmiştim. Din kültürü sorularını çözerken bütün şıklar doğru olabilir. Lütfen yukarıdaki parçaya, metne ve ayete ve hadise göre cevaplamanız gerekiyor. Buraya baktığımız zaman bu parça diyor ve en kapsamlı yargı istediği için arkadaşlar hepsi doğru ama yukarıda Osmanlı döneminden bahsettiği için ve paylaşma ve yardımlaşma da en kapsamlı yargı olduğu için doğru cevabım C şıkkı olacak arkadaşlar. A biraz benzer kültürümüzde dediği için burada kültürde bizim kültürümüzden hiç bahsetmedi. Şu, şu kelime çok önemli arkadaşlar. Zaten A ile B'yi ayıran nokta kültürümüzde Osmanlı. E, bu parça dediği için Osmanlı'yı kabul ediyoruz arkadaşlar. Doğru cevabım C şıkkı olacaktı. on ikinci soruya bakalım arkadaşlar. on ikinci sorumuz ne diyor bize? Zekat ve sadaka açısından bakıldığında numaralanmış örneklerden hangisi konusu bakımından diğerlerinden farklıdır arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Çiftçi Abdurrahman amcanın yüz kilo buğdayı var, on kilosunu vermiş. Zekat. Kuyumcu Nevzat Bey'in bir kilo altının yirmi beş gramını borcu olan arkadaşına vermiş. Zekat. Arkadaşlar. Büyükbaş hayvancılık yapan Hayri Efendi otuz sığırından birini ihtiyaç sahiplerine vermiş. Zekat. Nihat öğretmenin cuma çıkışı caminin yardım kutusuna cebindeki parasının yarısını atması sadaka arkadaşlar. Doğru cevabım D şıkkı olacaktı. üç tane zekattan bahsediyor. Sadakanın sınırlaması yoktu arkadaşlar. Bakın camiden çıkmış, içinden gelmiş ve parasını o kumbaraya atmış. Biraz da bir önceki soruda ki sadaka kutusuna, o sadaka taşına benziyor arkadaşlar. Doğru cevabım D şıkkı. on üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. on üçüncü sorumuz neyden bahsediyor? Şöyle biraz yapalım. Bu metne bakarak aşağıdakilerden hangisine ulaşamayız? Zekat hicretin ikinci yılı farz olup bereket, çoğalmak, arınmak gibi anlamlara geliyor. Temizlenmek gibi anlamlara geliyor. Nisap miktarı mala sahip olan Müslümanların nisap miktarı arkadaşlar, bu da önemli. Yılda bir kez, bu da önemli, zekat vermelidir. Zekatın kimlere verileceği Allah Tevbe suresi altmışıncı ayette bizlere bildirmiş. Sadakaysa, buraya kadar zekat arkadaşlar. Sadakaysa miktar ve zaman sınırlaması yoktur. Sadaka verecek kişinin nisap miktarı mala sahip olması gerekmiyor. Ayrıca sadaka maddi değil, sadece maddi değil manevi de yapılabilir arkadaşlar. Hangisine ulaşamayız? Kimlerin zekat vereceği Allah tarafından bildirilmiştir. Evet. Kimler zekat verecek arkadaşlar? Nisap miktarı mala sahip olan Müslümanlar zekat verecek. Bu var. Kişinin tebessüm etmesi bir sadaka çeşididir. Doğrudur. Bir kalsın arkadaşlar. Zekat verecek kişinin nisap miktarı mala sahip olması gerekiyor. Direkt burada var nisap miktarı. Bu da gitti. Sadakada miktar ve zaman sınırlaması yoktur. Burada arkadaşlar söylediği bu da var. Arkadaşlar B şıkkı doğrudur. Tebessüm etmek sadaka çeşididir. Ama yukarıda bahsetmediği için doğru cevabım B şıkkı olacaktır arkadaşlar. on dördüncü soruya bakalım. on dördüncü soru. Bu şekilde düşünen Cemil Bey'den aşağıdaki davranışlardan hangisi beklenemez? Bir yardım kuruluşu olan Cansuyu Derneği'nde yönetici olan Cemil Bey, Afrika'da insanların eğitim imkanlarının olmamasına çok üzülmüş, dünyadaki nimetlerin herkese yeteceğini düşünüyordu. Yani herkese yardımlaşma ve paylaşmanın yapılması gerektiğini düşünüyor Cemil Bey. Hangisine ulaşamayız? Kongo'ya okul yapımı için yardım kampanyası düzenlemesi. Bakın bir yardımlaşma çeşididir var. Bu kalsın. Derneğin girişinde doğum yapan kediye sahip çıkmış yardımlaşmadır arkadaşlar. Sadakadır. Sokağındaki yaşlı teyzenin her gün ekmeğini alıp kapısına asması yardımlaşmadır arkadaşlar. Dernekte çalışan hizmet, hizmetliği küçümsemesi bu arkadaşlar kibir ve böbürlenmeye giriyor. Bu asla yardımlaşma paylaşma girmediği için doğru cevabım D şıkkı olacak.
on beşinci soruya baktığımızda arkadaşlar biraz büyütelim sorumuzu. Evet. Yukarıdaki maddelerin ortak özelliği hangisidir? Bakalım. Müslüman olmak, akıllı olmak, ergenlik çağına girmiş olmak. Bu üçü tüm ibadetler içindir arkadaşlar. Tüm ibadetler. Nisap miktarı mala sahip olmak. Aha işte cevabım çıktı arkadaşlar. Nisap miktarı zekatla alakalı vermem gereken şartları söylüyor arkadaşlar. Dördü zekat vermem için şu dört şartı sağlamam lazım. Müslüman, akıllı, ergenlik çağında ve nisap miktarı mala sahip olmam gerekiyor arkadaşlar. Doğru cevabım B şıkkı Bursa. on altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Sorumuzu biraz büyütelim. Diyor ki yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi doğrudur arkadaşlar? Büyükbaş hayvanlarda sığır ve mandada nisap miktarı otuzdur. otuz sığır için iki yaşını dolduran bir buzağı vereceğiz. Doğru arkadaşlar. beş devesi olan zekat vermesi gerekir. beş deve için bir koyun verilir. Doğru arkadaşlar. Toprak ürünlerinden alınan zekata öşür adı verilir. Toprak ürünlerinde zekata sulama, gübreleme gibi masraflar yoksa onda bir. Hiçbir masraf yapmadım, onda bir. Varsa yirmide bir oranında vereceğim arkadaşlar. Bu da doğru. Madenlerde ise çıkan maddenin miktarına bakılmaksızın beşte bir benim oranımdır. Doğru arkadaşlar. Doğru cevabım D şıkkı olacaktı. Bir sonraki soruya bakalım arkadaşlar. Bu metnin devamına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? İslam yardımlaşmayı sadece zekat ibadetiyle sınırlandırmaz. Zengin veya fakir herkesin elinden geldiğince iyilik yapmasını, ihtiyaç sahiplerine yardım etmesini ister. Bu noktada önemli kavramlardan biri de infaktır. Bir önceki sorularda görmüştük infak sorusunu arkadaşlar. İnfak maddi harcamaydı. Burayı unutmayalım arkadaşlar. Maddi harcama. Bu metnin devamına düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir? Önce deveni bağla, sonra tevekkül et. Direkt tevekkül var arkadaşlar, gitti. Her türlü malda zekattan başka ödenmesi gereken haklar da vardır. Bu kalsın arkadaşlar. Sanki biraz benziyor burası. İnsanlara güzel yüz göstermen sadakadır. Sadaka değil, infak istiyorum ben. Gitti. Allah'tan kork, rızkını güzel yoldan ara. Güzel rızıktan bahsediyor arkadaşlar. Emek ve rızık konusuyla alakalı bir şey. Doğru cevabım B şıkkıydı arkadaşlar. Zekattan başka şeyler de var. İnfak ve sadaka arkadaşlar. on sekizinci soruya bakalım arkadaşlar. on sekizinci sorumuz neyden bahsediyor? Yukarıda Türkçe anlamı verilen sure aşağıdakilerden hangisidir? Gördün mü o ceza ve hesap gününü yalanlayanı? Arkadaşlar bazen biz derslerde, bazen değil her zaman derslerin ünitelerin sonlarında birer sure var. Bu surelerin ezberlenmesini istiyoruz arkadaşlarımızdan, öğrencilerden.
Bazıları hocam ne işimize yarar diyorlar. Hem manevi olarak birçok faydası var. Hem de arkadaşlar maddi olarak da işte derslerde, sınavlarda ve L G S'de karşınıza çıkabilir. Hemen eğer bunu ezberlemişseniz Eraeytellezî yukezzibu biddin ayetini ezberlemişseniz o sureyi hemen işte neyle ilgili arkadaşlar? Maun suresiyle ilgili olduğunu hemen fark edersiniz. Gördün mü o ceza ve hesap gününü yalanlayanları? İşte o yetimi itip kalkıyor, yoksula yedirmeyi özendirmiyor. Yazıklar olsun namaz kılanlara, namazlarını ciddiye almıyorlar. Namazlarında gösteriş yapıyorlar. Ufacık bir yardıma da engel oluyorlar. Arkadaşlar Maun suresi iki bölümden oluşuyor. Yardımlaşma ve paylaşmayı paylaşmaya teşvik etmeyenler ve namazlarını ciddi kılmayanlar ve gösteriş yapanlar. Dolayısıyla on sekizinci soruda cevabım C olacaktı. Hemen on dokuzuncu son sorumuz arkadaşlar. Biraz daha büyütebilir miyiz acaba? Evet, bir tane daha büyütelim. Aşağıda yer alan yakınlarımızdan hangisine zekat vermemize bir sakınca yoktur? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Burayı çok iyi dinleyin lütfen. Şimdi hemen hiç burayı şöyle ayırayım. Şuraya hiç bakmayalım arkadaşlar. Kardeşimize, babamıza, oğlumuza, dedemize. Şimdi dedeye, oğula, babaya, anneye, evlatlarımıza, bunlara, eşimize zekat veremiyoruz. Direkt cevabım A şıkkı. Hangisine bir sakınca yok da kardeşime verebilirim. Arkadaşlar bu gibi sorular birçok denemede karşımıza çıkıyor, buna benzer sorular. Ve şöyle bir e, uygulama yapıyorlar. Şöyle bir oyun yapıyorlar. Şimdi babanın önüne iflas etmiş. Şimdi iflas etmiş birisi fakir olmuş oluyor. Verebiliriz aslında ama babayı da sonuna getirdiği zaman bu kelime oyunu bitmiş oluyor arkadaşlar. Eğitim alan bir kişiye, öğrenciye verebiliriz ama bu oğlumuz olsa veremeyiz. Selde zarar görmüş birisi ihtiyaç sahibidir ama dedemiz olduğu için veremiyoruz. Durumu kötü olan birisi verebiliriz. Kardeş, e zaten kardeşi de veriyoruz. Burası güzel bir soru arkadaşlar. Bazen de şöyle yapıyorlar. Mesela zengin olan kardeş de istedi, yine de veremezdik. Yani verilmeyen grupları veren grupların önüne ya da verilebilen grupları veremeyen grupların önüne getirerek bizi böyle şaşırtıyorlar. Çok dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar diyoruz ve böylece ikinci video serimizi de bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza Yitiz Akademi'ye abone olup bizleri takip etmeyi, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.